Selamlar dostlar. Hepiniz dünyanın en ballı, en kaymaklı kanalı Casino Bal Kaymak'a hoş geldiniz. Ben Simge. Bugün sizlerle yine Sugar Rush'tayız arkadaşlar. Şöyle seksen bin liralık güzel sağlam bir yükleme yaptım. Sağlam bir kasam var. Şöyle otuz bin satın alımla bir başlayalım. Bakalım Sugar Rush bugün şu kasayı yine bana iki üçe katlatıp paramı çekmeme izin verecek mi? Şöyle bir hemen bir oyuna dönüyorum. Bakalım şöyle güzel patlattı bu arada ilk spinde. Şöyle arkaya güzel çarpan verdi en azından. Şöyle arka arkaya çarpanları alırsak güzel sembol patlarsa alır çıkarız. Güzel, nice nice. Arkadaşlar bu arada oynadığım güvenilir sitelerin linklerini de aşağı yorumlar kısmına sabitliyor olacağım. Oradan sizler de gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Aynı zamanda Telegram linkimi de bırakıyor olacağım. Oradan da gelip hem sohbet muhabbet ederiz hem çekiliş ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Ama haydi üç spin kaldı ya. Haydi. Bastığını verse bari. Hadi ver şuraya ya. Bir uzatma falan alsak bari şuraya. Of. Oy güzel güzel. Nice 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 nice. Oy ne güzel patladı be. Lollipoplar var ya, arkada çarpan olsa içinden geçmiştik ya. Güzel güzel güzel, nice. Şöyle bir daha otuz bin satın alımla devam edelim arkadaşlar. Uğurlu gelmişken. <clears throat> Lan hadi boş geçme ya. Hadi boş geçme be. Bomboş geçti. beş spini bomboş geçti ya. Hay anasını satayım be. Ver morları şuraya. Güzel, devam ettir. Devam, fasulyeleri ver. Ya uzatma lazım. Uzatma uzatma lazım. Yapma şunu ya. Yapma şunu ya. Bak yine son spinlere doğru. Kanser ediyor beni. Başlarda vermiyor. Ya bu oyun son spinlerin oyunu genelde de. Şu en başta çarpanları da güzel vermedi. Hadi son spin yap artık bir şeyler hadi.
Devam ettirir mi burayı? Ay anasını satayım, ettirmedi be. Az önceki verdi, verdiği kârı aldı ama yeter mi böyle? Yetmez, devam etmek lazım. Şöyle bir otuz altı bin satın alım yapalım. Biraz yükseltelim artık. Aynı şekilde girmeyelim. Hadi ver, kalp ver yukarıdan, kalp ver hadi. Hadi kalpleri ver şuraya ya. Hadi uzatma be ya. İki tane scatter gönderiyorum. Bir tane daha göndersene şuraya. Arkada çarpan yok ya. Çarpan yok ya. Hadi ver kırmızıları. Ya patlat artık be. Uzatma ver. Uzatma. Hadi uzatma. Lollipopları alacağız. Hadi ver fasulyeleri de şuraya. Ver kırmızıları ver, kalpleri ver. Abi hadi artık ya. Hadi artık be. Kanser etti ya. Ver kırmızıları şuraya. İndir artık. Arkada çarpan var dolu ama güzel sembol patlamıyor. Ver şuraya işte bir tane scatter indir şuraya artık ya. Ver şu uzatmayı hadi. Hadi ver şu uzatmayı. Hadi ver, hadi ver, hadi ver. Hadi lan bir tane daha scatter indir şuraya artık. Hay anasını satayım ya. Bir tane daha scatter indireceksin şuraya. Güzel güzel, devam devam devam. Oy güzel. Nice nice nice. Devam ettir. Hadi be, hadi be. Ya güzel, bastığımızın üstünü verdi. Şöyle yine aynı şekilde kalmayalım. kırk binlik satın alımla devam edelim. Artık ödemesi lazım. Şu kasayı ikiye katlamadan çıkmak yok buradan. Hadi Sugar Rush'ım hadi. Yeşilleri patlatamadık ya. Hadi geçme şu ilk spinlere, boş geçme. Güzel, devam ettir. Cık, ettirir misin ya? Kalpleri vereceksin, güzelsin. Oy lollipoplar da geldi. Nice, güzel. Devam devam, ver sarıları şuraya. Güzel, kırmızıyı aldık.
Sol tarafa doğru gelmesi lazım sembollerin artık. Şu altmış dört çarpanı bir boş geçmeyelim hadi. Hadi gel sol tarafa doğru ya. Hadi be. Kalp ver şuraya bir far var ya, full kalp bir indirsen şuraya. Oy güzel kırmızı. Oy lan çok güzelsin be. Oy çok güzelsin. Nice nice nice. Hadi son iki spinde böyle devam. Şu yüz yirmi sekiz çarpanın oraya bir gel be. Hadi bir gel be. Hadi ver şuraya. Ver şuraya son spinde. Güzel güzel güzel. Devam ettir. Ver yeşilleri ver bari. Yeşilleri ver bari be. Ah be. Olsun güzel. Arkadaşlar kasayı ikiye katladık. Ben çekim talebi vermeye gidiyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.